Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün PES on ekip ligimizin ikinci haftaki maçları karşınızdayım. Rakibimiz Futbol Sokağı. Bakalım yenebilecek miyiz? Ruben Dias mı çıkarsak, Eder, Eder Militao mu? Ruben Dias'ı çıkarttım ya, artık yapacak bir şey yok. Hemen şunu ilk baş dakikaya ayarlayalım. Şuradan on dakikamızı yapalım. Sonra buradan Rummenigge gibi Cruyff soksak mı? Sokuyorum hadi ya, artık yapacak bir şey yok. Şöyle soktum. İkisini gizli forvet yapalım. Evet, şimdi artık aldığım bu şekilde gördüğünüz üzere maçımızı geçelim, tekrardan geri geliyorum. Mbappe'yle başladık bakalım. İnşallah tekrar maçımızı yeneceğiz. Şu an dört üç yaptık geçen hafta. Bakalım bu hafta ne yapacağız derken topu kaptırdık. Badu geliyor. Orası bomboş olduğunu görmüştüm ben de. Alır mıyız? Aldık mı artık arkadaşlar? Alsak iyi olacaktı. Badu'nun önünde. Badu. Badu atabilir. Kurtuğa çeldi. Bizi kurtaran zaten şu an Kurtuğa Reis. Bayağı iyi kurtarıyor toplarımızı. Bak kornerlerin biraz sıkıntı çıkar falan. Defans hata yapmaz inşallah. Orta iyi geldi. Militao. Kimse dokunamadı. Uzaklaştır. Yine korner. Luke Shaw bir korkuttu beni. Rakibin oyuncu. De Bruyne sarı yedi. Evet aynen, ben görmüştüm zaten orada. Evet görüyoruz. Kardeşim adam uzaya kalkmış be. Adamı dikmiş. Normalde kurtarmış Luke Shaw gözüküyor orada ama. Ben de belki çıkmış dedim ama. Demek ki adam faul yapmış. Alır mısın Rummenigge? Yine top rakibimizde. Çok top kaptırıyoruz. Bayağı bir kötü oldu. Şöyle tutalım bari. Bunu demezsiniz arkadaşlar ya. Nasıl yedik biz bunu anlamadım ki. Adam çok kötü pas attı. Nasıl olsa geçti orada, dönerek attı falan. Ve pas atar dedim belki ama orada pes attı. Hangi oyuncu pes attı görmedim ama bakalım kim atmış. Badu atmış. Evet. beşinci dakikada bir sıfır yenildiyiz ve yine top kaptırdık. Evet yine geliyorlar. Yeriz bence, yeriz. iki sıfır oldu. altıncı dakikada yapılmayacak şey yaptı oyuncularımız. Anlamıyorum nasıl bu boş bırakıyor bu kadar oyuncularımız ya. Bak şuradaki oyuncu da çekiliyor şov falan. altıncı dakikada iki sıfır. İnşallah fark yemeyiz. Şimdi yola Rummenigge'ye doğru. Haydi Rummenigge. Bas Rummenigge. İçeri doğru gidelim. Bir de pas. Modric'ten Rivaldo. Rivaldo. Ama Rivaldo şu dönüşünü yapma ya. Direkt şu çekseydin. Benim oyuncu kötü atıyor önce pasta. Ben hata yapmıyorum artık, yeter be. Baksana oyuncum ya adama bıraktı. Pas atacak oraya çok belli. Eder Militao. Orta açtılar. üç sıfır yedik. Sen görüyorsun arkadaşlar, benim oyuncular ne nasıl bırakmaya başladı. Şuradaki oyuncu mesela nasıl izin verdi orta açmasına. Şuradaki oyuncu zıplamadı. Saçma şeyler oldu. Şu an üç sıfır yeniliyoruz. Ne peşinden ama bak adam atıyor top bizim oyuncu çarpıyor sonra geri gidiyor adama. Aynen. Hiçbir şey yok artık. dört diyoruz elde ve dört sıfır.
Evet, dört sıfır yedik. Şimdi oldum Luke Shaw'a. Luke Shaw. O çıkarttı Rummenigge. Rummenigge. Ama oyuncularım bırakıyor abi. İnternet mi kasıyor? Oyuncu mu atmıyor? Anlamadık ben bu oyunu hala ya. Şimdi çıkarttık Mbappe. Mbappe. Sen de görür müsün? Cruyff. Cruyff. Sonunda artık be. dört bir oldu. O kadar kasmaya rağmen artık sonunda artık şöyle golü bulabildik. Görüyorsunuz burada Cruyff oyuncu arkası attı ve dört bir yaptık. Belki ikinci yarı çeviririz ama böyle internet kasarsa biraz zor gibi. Görüyorsunuz zaten adam iki kere full çekti zaten, bizim oyuncular bayağı sattı. İkinci yarı geçelim, tekrar geri geliyorum. Evet, ikinci yarıya Badu'ya başlıyor bakalım. Rivaldo Badu'ya direkt attı ve bizim oradaki bir numaralı Modric şimdi diker misin artık? Haydi Mbappe. Bastı Mbappe. Yürü Mbappe. Bir de şut koy. Çıkarttım. Rummenigge. Cruyff hayır. Ya oyun anlamıyorum ben seni. Nasıl yapıyorsun böyle şeyleri ya? Nasıl vurmadım mesela benim oradaki Cruyff? Mbappe çok kötü bir şut çekti. yetmişinci dakika dakika çok hızlı geçiyor. Bu oyuncular yüzünden kaybedeceğiz abi bu maç. Yapacak zaten hiçbir şey yok. Şimdi olduk oradaki Mbappe ama Mbappe Mbappe ise Mbappe yana geçtiler şimdi. Adam çıkartacak çok belliydi. Arnold çok iyi kademe girdi. Şimdi çıkarttım oradaki Michael Owen'a. Haydi Michael Owen. Bastır Owen. Yürü Owen. Bir şut kapat. Nasıl kaçıyor anlamıyorum ya. Adam ayak uçurması lazım. Girmesi lazım oradan. Ayak uçuruyor adam. Ne diyorum ben ya. İşte şimdi Arnold'la ortaya açıyoruz. Biraz yaştık gibi bilmiyorum. Michael Owen arkada. Zıpla Owen olmadı. Luke Shaw. Yolladım oradaki Arnold'a. Arnold. Bir orta ekledim içeri yine. Ama çok kötü orta geldi. Rummenigge'nin sevdiği yerler. Şimdi pas verdik ama. Ama Mbappe senin ta ağzını sıçayım abi ya. Böyle oyunlarda var hep böyle yaptım. Çok sinir ediyor bu oyuncular beni ya. Mükemmel pozisyon karşısı. Keşke şut çekseydik. Luke Shaw. Şimdi yolladım oradaki Arnold'a. Arnold. Şimdi oldum Schulz'a. Schulz. Oradaki Ceza'nın el, el kaldığını gördüm. Ceza'dan bir daha yollar mıyız? Yollarız inşallah Owen'a. Owen. Ama arkadaşlar faul değil. Faul ne ya? Adam benim içimden geçti resmen. Oradayken faul demiyor buna. Herhalde artık beşi yiyeceğiz. Evet, beşi yedik. Bence izlemeye gerek yok yani. Çok saçma bir gol yedik yine. Defanstan mükemmel hatalarıyla devam ediyoruz. Çıkartma Mbappe. Mbappe. Bastır Mbappe. Mbappe yürü. Bir çıkart şuradaki adamına.
Adam soğan nasıl yetişiyor anlamıyorum böyle şeyleri ya. Genelde hep bende böyle hatalar oluyor. Nasıl oluyor? Şansıma. Rummenigge şimdi gördü Chiesa'yı. Chiesa. Chiesa atar şu topu ya. Atlayayım topu da atmıyor oyuncular. Şimdi olduk. Chiesa'ya. Chiesa. Sen yolu Michael Owen'a. Eli gördük Mbappe. Mbappe artık döner misin? De Paul o da çıkarttı. Şaval Luke Shaw'dan De Paul'a. De Paul gidiyor. Kale ortaya baktı. Ortasını açtı. Taç ama oyun bitirdi. Zaten çeviremeyecek. Bitti. Yani defansta büyük hata olduğunu düşünüyorum. Görüyorsunuz o kadar şut çektik. Şimdi artık top simamıza geçelim. Evet arkadaşlar, top simamıza geldik. Yani çok saçma maçı kaybettik. Yani orta defansın boş bırakması falan bayağı saçmaydı. Şu anda görüyorsunuz Bosuka e, sağ açık ve sol stoper dedi. E, ben sağ açık Modric sileceğim zaman maçımızın en kötülerinden birisiydi. Luke Shaw da o kadar iyi değildi aslında ama ben e, Modric silmekten yanayım. Şimdi artık Modric'imizi silelim. Evet, burada gördüğünüz üzere Modric'imizi dönüştürüyoruz. Can bir daha bu adam A B olacağını sanmıyorum ben. Evet, gördüğünüz üzere Modric'imizi sildik. Zaten yani futbolcudan yani mesela ben pek üzülmedim çünkü yani ben üzüldüm. Te- takımı böyle sağ kaybettiğimi üzülüyorum. Yani yine de böyle çekilme kaybetsek en azından üzülmezdim ama rekabetsiz bir şekilde kaybettiğimiz için çok saçma geldi. Yani defansın hepsi bıraktı ve adam da full attı işte. Ee, en azından futbolcudan yenmesi sevdim çünkü adam artık ilk kez puan alabildi. Ee, bu videomuz bu kadar. Daha fazla PES Mobile ekip ligi istiyorsanız da yorum kısmında yazabilirsiniz ve video beğenerek bana desteğinizi verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.